İşlemler kısmında ölüm raporu hazırla butonuna tıkladığımızda o hastaya ait bir ölüm raporu düzenleyebiliyoruz. Bazen belediyeler, tarım ilçe müdürlükleri, tarım müdürlükleri ya da hasta sahibinin kendi üzerine, isteği üzerine bir ölüm raporu istenildiğinde buradan otomatik olarak bütün bilgilerini aktararak bunu oluşturabilirsiniz. Kaydet dediğinizde ölüm raporları kısmında bunu yazdırabilirsiniz. Hasta bilgilerinin kısmında ölüm raporları karşımıza çıkmaktadır. Yazdırabiliriz, silebiliriz. Hasta takip ekranına geri döndüğümüzde işlemler sekmesinin altında mikroçip beyanname var. Mikroçip beyanname herhangi bir yere kaydedilmemektedir. Burada otomatik olarak bir mikroçip beyannameyi hasta sahibine imzalatmak için otomatik olarak burada oluşturmamızı yarayacaktır. Buradaki işlemleri, sekmeleri dolduruyoruz. Buradaki bilgileri boş da bırakabilirsiniz. Herhangi bir problem çıkmayacaktır. Otomatik olarak yazdırma sayfasına gönderilmesi için basit bir yöntem oluşturulması sağlanmıştır. Buradaki gerekli bilgileri doldurduktan sonra gönder butonuna basıyoruz. Gönder butonunda da dediğimiz gibi beyannameyi yazdırmak için bir sayfa karşımıza çıkıyor. Yazdır deyip bunu hasta sahibine imzalatabiliriz. Herhangi bir yere kayıt edilmemektedir. Daha sonrasında da izin formlarımız karşımızda var. Genel anestezi, cerrahi müdahale, muayene, hospitalizasyon, sağlık sertifikası gibi otomatik bize ulaşmasını sağlayan izin formları vardır. Operasyon öncesi, muayene öncesi herhangi bir izin formu almak istediğinizde bunları kullanabilirsiniz. Seyahatler için istenen sağlık sertifikasını da buradan otomatik olarak düzenleyebiliyoruz.